Herkes ocakta bunu yapar. Böylece gazınız sonsuza dek sürer. Gaz dağıtıcısı öğretti bu numarayı. Bu ipucu inanılmaz, yalan gibi. Ama denedim, gerçekten işe yarıyor. Evdeki gaz sadece iki ay sürerdi. Şimdi dört ayı geçti bile. Ocak alevi ne zaman turuncu olur? Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Gaz normalden fazla kullanılıyor demektir. Elimdeki bu parça yüzünden daha çok harcanıyor. Bu parçaya brülör denir. Ve bu kısım çok tıkalı olduğunda, yağlı, kirli ve çok ıslak olduğunda, yağ, süt, yemek, fasulye suyu döküldüğünde gazınızın verimliliği düşer. Sonuçta gazınız daha çok güç harcamalı. Daha çok tüketir ve çabuk biter. Hepsi ocak brülörünüz kirli olduğu için. Bu sorunu çözmek hızlı ve kolay. İlk olarak diş macunu gerekiyor. Evdeki herhangi bir macun olabilir. Ancak beyaz diş macunu kullanın. Macun aşındırıcıdır, kiri çıkarmaya yardımcı olur. Brülörün tüm parçalarına sürün. Bu, sorunu çözüp güçlü mavi alev sağlayacak. Macunu brülörün her yerine uygulayın. Şimdi bir kapta brülör parçalarını toplayın. İstediğiniz kadar parça kullanabilirsiniz. Benim durumumda sadece bu ikisi kötü. Şimdi iki dolu kaşık tuz ekliyoruz. Bir kaşık da karbonat ekliyoruz. Son olarak bir kaşık deterjan ekliyoruz. Evde olan herhangi biri olabilir. Şimdi parçalar örtülene dek sıcak su ekleyin. Bunu yaptıktan sonra iki saat bekletin. iki saat geçti işte. Sonucun ne kadar harika olduğuna bakın. Parçalar tertemiz, hiç kir kalmamış. Kalıntı varsa süngerle ovalayın, kolayca çıkacaktır. Bakın ne kadar harika. Artık gaz, kir yanmayacağı için rahatça çıkacak. Sonuca bir bakın. Ateş mavi ve güçlü, gaz tasarrufu sağlıyor. Ateş başta tam mavi olmayabilir, yeni kondu. Birkaç dakikada az gaz kullanarak mavileşecek. Bu yöntem gerçekten işe yarıyor. Videoyu nereden izlediğinizi söyleyin. Videolarımızın ne kadar yayıldığını merak ediyorum. Videoyu aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bu ipucu için size teşekkür edecekler eminim. Bu ipucuyla çok para tasarruf edeceksiniz. Gazınızın çok daha uzun süreceğine eminim. Evimde bunu yapıyorum, gazım uzun sürüyor. Gerçekten çok iyi ve basit bir yöntem. Gaz pahalıyken israf etmemek önemli. İşte bu kadar. Allah'a emanet olun. Gelecek videoda görüşürüz. Sevgiler.